Şimdi haşlanacak yavrum. Görüyorsun değil mi yavrum? Aha. Biber dolmasının içini hazırlıyor. Biber dolmasının içini. Yavrularım, gençler. Ha, ağır ateşte pişiyor yavrum. Ha. Getir koy oğlum, eline sağlık. Getir çocuklarıma dolma dolduracağım ben. Beni arayan herkese dolma dolduracağım oğlum. Biber dolması dolduracağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Şu güzelliğe bak, şu güzelliğe.
Sen bir gel de hani seviyorsun ya. Bunun böyle şeyinden yemeği seviyorsun ya.
Ondan yiyeceğim zaten.
Hadi gel.
Babaanne iyi günler.
İyi günler tosunum.
Şimdi bugün ne yaptığınla alakalı biraz bilgi verir misin bize?
Şimdi bugün yavrularıma, çocuklarıma, bütün beni arayan, dış ülkelerden, Türkiye'nin içinden arayan herkese biber dolması dolduruyorum. Değil mi yavrularım? Yavrularım, Allah'ın selamı hepinizin üstüne olsun. Melek yavrularım. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Yine Müfide teyzenizle yine buluştunuz biliyor musun? Ben de çok memnunum. Biber dolduruyorum yavrum şimdi de. Tamam yavrum. Tamam oldu yavrum. Hadi Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalarınız olsun. Güle güle oğlum. Hadi yavrum. Buket. Hadi yeter. Yeter hadi.
Yeter mi?
He he. İşte içini hazırladım gördünüz ya yavrum. Uzatmayın.
Tamam, içini gördü de ne koydun içine en başından itibaren?
He. İçine bak. İçine bol soğan. Soğan oldu salça, pul biber, karabiber, kimyon.
Reyhan, nane, dereotu. Bunları ben kurutuyorum ya yavrum. Onun için her şey elimde. Çok şükür Allah'ıma elimin altında her şeyim var. Onlardan da koydum yavrum. Ondan sonra tuzunu muzunu da koydum, ayarladım. Suyunu koydum ama böyle çakıl taşı gibi olmayacak. Az bak böyle bir şey çek, iyi mi yavrum? Bilmiyorsanız da bilirsiniz de yavrum. Yine de büyük olarak ben size tarif ediyorum, oldu mu? Gözünüzü sever teyzeniz. Bir de şunu söyleyeyim. Ne yaparsanız her şeyin iyisini yapın. Baştan sağma hiçbir şey yapman iyi mi yavrum? Bak Müfide teyzeniz hiç sevmiyor. Her şeyi intizamlı yapın. Tek ağır yapın, temiz yapın yavrum. Allah'ım dış ülkeden arayanlar yavrularım. Ta nerelerden aramışlar, adlarını da getiremiyorum. Kuzey Kıbrıs.
Kuzey Kıbrıs, Kuzey Irak.
He, Kuzey Irak. Ondan sonra nereydi? Avustralya, Almanya, herkes aramış. Allah hepsinden razı olsun ya Rabbim. Beni çok memnun ediyorsunuz yavrularım. Canımıza sağlık, sıhhat versin. Ben biliyorum Allah'ım kavuşturacak hepinizle beni. Çok istiyorum Allah'tan yavrum. Şu virüs de geçecek. Bu virüs de geçecek yavrum. Hiç canınızı sıkman ama bak gözünüzü sever teyzeniz yavrum. Dışarıya çıkma. Dışarıya çıkman, dışarıya çıkma. Kim dışarıya çıkmamayla bak virüsü öldürdü, gördünüz mü? Kim bizden önce davrandı? Her şey oradan çıktı ama bak şey oldu. Virüsü öldürdü bak. Biz dışarıya çıkıyoruz hep. Daha dışarıya çıkıyoruz. Çıkman yavrum. Benim gibi abi yemek memek yapın. Oturun. Oturun torunlarınızla, çocuklarınızla. Dur pişireceğim. Bak. Bak bak bak. Allah'ım sen bana sabır. Aha yavrum ya pişince bu engin beni güldürüyor yavrum.
Babaanne ben sana seninle alakalı yapılan yorumlardan okuyayım da o zaman. Tamam mı?
Oho, mutlu oluyor. Ben mutlu olmasını biliyorum. Ha, azıcık küçük işlerden de mutlu oluyor. Tövbe, çok şükür Allah'ıma. Bir Nova'da açılaydı da bir Nova'da alışverişi sevmiyorum da bir Nova'dan o merdivenlerden inip çıkaydım.
Yürüyen merdivenlerden.
He, biliyorsun ya Hilami, sen de aşağıda beni bekliyorsun ya. Bir o, bir de salıncak. Salıncakta çok sallanmayı seviyorum yavrum. O da inşallah, aha şimdi bu virüs bitecek, gideceğim kızımın bahçesinde salıncağım da var. Damadım yaptırdı ki bir kocaman salıncak. Gidiyorum orada sallanıyorum ama virüs dolayısıyla gidemiyorum şimdi yavrum. Şimdi hiçbir yere çıkmıyorum. Camımı açıyorum, camdan hava alıyorum. Ne diyeyim yavrum?
Baksana ne demişler.
Hı.
Müfide teyze sen ne tatlı dilli, ne kadar samimisin. Allah ömrünü hayırlı uzun eylesin demişler.
Cümlemizine yavrularım, cümlemizine. Cümlemizine melek yavrularım. Cümlemizine uzun eylesin. Allah'ım hepinizin bana da gününü gösterir inşallah. Size de kavuşurum inşallah.
Ah be Müfide teyze, tatlılığın dillere destan.
Vay kurban olurum size.
Sen yaparsın da güzel olmaz mı madımağımız? Hemen ben de pişiriyorum, dayanamam.
Heh. Afiyet olsun. Soğanı da yeşil soğan mı buluyorsun, kuru soğan mı buluyorsun? Yanına da kon köpür köpür yiyen yavrularım. Ha?
Can boğazdan gelir yavrum, vitaminli işler yapın dayı. Aha şimdi bak şu dolmanın içinde neler var bak, neler var. Hep vitamin kaynağı bu. Hep vitamin kaynağı, görüyorsunuz mu yavrum? Bak şimdi buraya böyle koyuyorum ama şimdi koyuyorum bak, sonra göreceğiniz Müfide teyzeniz bu dolmaları ne diyor. Ben öyle rastgele şeyi de sevmiyorum. Gırp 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 şeyi atmayı da sevmiyorum yavrum. Bak bunların yerleştirmesini de ben size göstereceğim, tamam mı?
Bu teyzeyi bulup yazın madımak yemeye gideceğim.
Oh!
Müfide teyzeye selam olsun.
Heh.
Güzel memleketimin güzel insanı.
Heh. Oh!
Yani babaanne sen bu yemekleri yapmaya devam ettiğin sürece bizde misafir bitmeyecek gibi gözüküyor.
Gel. He. Bu bitmesin. Sen babaanne misafiri nasıl sevdiğini biliyor. Keşke her gün, her gün dolsun dolsun boşalsın.
Biliyorum biliyorum.
Misafirsiz etmesin Allah'ım, misafirsiz.
Babaanne bir yorum daha okuyorum. Ya ben bu korona bitince bu teyzeye misafir olmak istiyorum. Ya nenem sen bir harikasın, kurban olurum seni sevene.
Ha. Ha. Oy.
Gözünün çapağını yerim, gözünün çapağını demiş.
Ana aman yok yavrum yok. Ben size kurban olurum. Sizi veren Allah'a kurban olurum. Ki bir sürü benim yavrum oldu, torunlarım oldu, evlatlarım oldu. Benim Allah'ım benim nasıl sevdiğimi biliyor ki. Bak böyle kuzularımı hep benim karşıma çıkarıyor. Melek kuzularım benim. Yavrularım ah yanınızda olsam da tek otursam sizin yemeğinizi pişirsem yavrularım. Anam, anam elim kötü çabuk, elim kötü.
Biber dolmasının tarihçesinden birazcık bahseder misin Müfide Hanım?
Söylemiyorum ben sana. Bak şimdi Eyüp oğlumla konuştum. Yavrumla aramış, sağ olsun, Allah'ım razı olsun. Allah'ım anasına babasına bağışlasın.
Babaanne şimdi sen bunu içine hazırladın. Peki biberler ne zamandan kurutmaya bırakmıştın?
Maşallah günaydın, ne zaman kuruduğunu bilmiyor musun?
He biliyorum.
Ne zamanmış?
Ne bileyim ya. Allah Allah.
Yazın kurumuyor mu biber zamanı? Yazın kuruyor biberlerin bol zamanında kuruyor.
Nasıl kurutuyoruz peki?
Nasıl mı?
Evet.
Gidiyorum böyle küçüklerinden seçiyorum pazar yerinde.
Pazar yerinin önemi var mı biber konusunda?
Tabii var. Pazar.
Çarşamba pazarı mı, pazar pazarı mı olması?
Nereye gidersen benim nereye canım istiyorsa oraya gidiyor. Pazar yerinde biber çok, seçmesi daha kolay.
Sen pazar yerine gidiyorsun, kendi elinle oturuyorsun.
He, he, oraya oturuyorum, bir kasanın üstüne oturuyorum. İnce biber bulursam, ince kabuklu, kalın kabuklu da değil ha. İnce kabuklu biber olacak.
İnce kabuklu biberin özelliği ne babaanne?
Zar gibi olacak biberin yüzünden belli oluyor zaten. Kalın yüzlü biberler koyu renkli oluyor. İnce şeyli renkli biberler ince kabuklu oluyor. Açık renkli biberler. Koyu renkli biberler de kalın oluyor. Yok, onlar bir şeye yaramaz. Onlar kururken bile yarısı çürür, yarısını atarlar.
Şu anda peki kaç tane biber dolduruyorsun?
Sayısı olur mu biber dolmasının? Lopur lopur yiyecek işte. Tövbe.
Ha, sen ondan sen.
Şimdi yardımcımız mı geldi Müfide Hanım?
He, gel çocuğun da şey de oyalanmayak. Hı, şöyle diyeyim de yavrum. Allah razı olsun gelinimden de. Her şeyime yetişir böyle.
Peki bu yaprağın özelliği ne?
Yaprağın mı? Aha bak yavrum, bak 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 şöyle edecek bunda şimdi. Aha bak şimdi de biberi dolduracağım, üstüne böyle şey dolduracağım, yaprak.
Daha çok alma yeter, iç az yeter.
Yok yok aman hiç yok.
<laughs> Ya dur. Yapraktan bahsediyordum babaanne.
Ne?
Üzüm yaprağı mı?
Yok, dut yaprağı.
<laughs>
Akşamdan tembih ediyorum bukete, sabahtan bukette kalkıyor 6:30-7'de Meydan Camisi'nin oraya gidiyor. Ondan sonra yaprağımızı beğendiğimi alıyorum, beğenmezsem geri dönüyor. Beğendiğimi alıyorum.
Kaç sefer yaprağı geri götürdük, boşalttık biliyor musun?
He.
Boşalttığımız yaprağı geri doldurduk, oraya götürdük.
Ya getiriyorum, bazen yapraklar boşaltınca içime sinmiyor, gerisine geri götürüyor.
Ya altı üstü bir yaprak ne olacak sanki?
Ya yaprak, bir sene boyuna yiyorsun o yaprağı. Altı üstü bir yaprakmış. Tövbe. Ne altı üstü bir yaprak. Sana öyle.
O da altı üstü bir biber.
Sana öyle geliyor. Ha.
<laughs> Babaanne.
Perçe, çek çek çek, bak nasıl güzel çıkıyor deden. Çek yavrum çek. Bir de şu üst taraftan çek, kafa tarafından.
Babaanne bir anlatır mısın şu anda? Yaprağın ne kadar güzel olması gerektiğinden, güzel olmazsa dolmanın dolmadığından.
Yaprağı da işte edeceksin, yaprağı da edeceksin. Her şey, her şey yemek istiyor yavrum, her şey.
Nasıl bastığını anlat. Hani hep herkes soruyor ya anam, sen onu anlat.
He. Yaprağı getiriyorum, desteli yaprak alıyorum. Ya üzüm örenin, ya Gürcü köyün, ya kat yaprağı, başka yaprağı da almam. Onlardan alıyorum, getiriyorum yavrum, onu desteli aldığım için hemen güzel güzel bir şey ediyor. Buketiyle beraber gelinimle. Ondan sonra da suyu kaynatıyorum, bolca, bolca tuz koyuyorum yavrum içine, kalın tuz. Ondan sonra şey ediyorum yavrum, tuz koyduktan sonra az da limon tuzu da koyuyorum. Ondan içine böyle şeylere ediyorum, bağlıyorum. Bohça gibi yavrum o kaynamış suyun içine boşaltıyorum. Yazmalara bağlıyorum, boşaltı içine çıkı gibi koyuyorum yavrum. Ondan sonra onu basa basa döndere çevire edemi de haşlıyorum. Çamaşır kaynatır gibi yavrularım. Dibine de şey olmuş yavrum. Heh.
İç yetmeyecek mi yoksa babaanne?
Daha yeter istersen bir şunu doldurayım da bu kent. Onu üstüne de koruk yavrum. Ondan sonra da kaynar kaynar da yavrum basıyor. Eline sağlık. Ben haşlıyorum, ediyorum, bukette basıyor. Sıcak sıcak basacaksın. Soğuyana kadar da ağzına açık koyacaksın o bidonun neye basıyorsa.
Aralara tuz atıyor.
Aralarına da tuz atıyor. İşte bu yavrum. Ha, ben iş yaparken hiç konuşamam da yine iyi.
Hiç konuşamaz mısın?
He.
Babaanne kimi kandırıyor?
Kocan Celal Ersoy hakkında bir iki kelime etmek ister misin?
He. Çok şükür. Yaprağı falan hep beraber gideriz. <laughs>
<laughs> Dedemin sırtına yüklüyor.
Ya deden sırtladığı gibi koca çuvalları getiriyor maşallah yavrum. O da elimin değneği neydi? Allah ömrünü uzun etsin. Başımızdan eksikliğini vermesin yavrum.
Amin.
Peki karantinada kocan Celal Ersoy ne yapıyor?
Karantinada mı?
Heh.
Baş başa oturuyor. <laughs> Karantinada. Tövbe tövbe. Dışarıya falan çıkmıyor.
Bir iki defa zor etti galiba dışarıya çıkayım diye.
Yok göndermem.
Değil mi?
He göndermem. Neye gidecek? Gitme yok, yasak. Yasak, her şey yasak. Bitti. Şu koronavirüs gidene kadar her şey yasak yavrum.
Senin sözünü dinliyor o zaman, değil mi?
Dinler. Dinlemezse halı perişan. <laughs> Allah gülmekten ayırmasın ya Rabbim. Gülmekten ayırmasın Cenab-ı Allah'ım. Şimdi bak, şimdi şöyle yapıyorum. Ha. Gördünüz mü yavrularım? Bak. Ha, bak şimdi böyle böyle ediyorum bakın.
Peki böyle yapılmasının sebebi ne?
Böyle bak şimdi böyle böyle şeyin biberlerin vücudunu havaya kaldırırsa ha, öyle şeye de yapışmaz. Dur şunu şöyle diyeyim bak. Aha, bak böyle böyle edeceksin. Böyle böyle düzeceksin bak şimdi.
Yani bunun dizilmesinde bile bir olay var.
He. Ya öyle güpür güpür rastgele atmayacaksın. Ha, ha. Hadi benim yavrularım. Bak şimdi böyle intizamlı nizamlı iç içine sokuyorum. İç içine sokuyorum böyle yapıyorum bak. Hadi bakayım yavrularım. Şunun ağzı şey bak, dar olan ağzı böyle içine getiriyorum, sokuyorum yavrum. Hı. Bak şimdi şu da şuna iyi geldi. Ha.
Bu yaprak dolmalarını da onun üstüne mi koyuyorsunuz?
He işte ben yerine göre şimdi öyle lapır lapır atmam. Ha.
Peki böyle iç içe konulmasının sebebi ne?
Oğlum ağzından bir şey çıkmaz. Hiçbir şey çıkmaz ağzından. Yerken aldığın zaman bile böyle temiz temiz çıkar. Temiz temiz çıkar yavrum. Ama öyle kimi de rastgele böyle böyle atıyor. Yok, ben onları da sevmiyorum. İşte böyle intizamlı, muntazam edeceğiniz. Müfide teyzesini seven böyle bunu her şeyinizi intizamlı edin, muntazam edin. Şimdi de pişirmeye koyacağım yavrum, hepimiz beraber yeriz. Heh, şimdi bak. Ha, bak. Suyunu da koyuyorum. Şimdi şeyini de edeyim yavrum. Yağını da edeyim. Üstüne de yağ da konacak yavrum.
Üstüne neden yağ ve su koyuyorsun?
Bu dolmayı parlak eder. Ha, bu da yüzlük süslemesi. Şimdi pişmeye hazırdır yavrum. Şimdi pişmeye hazır yavrum. İki ağır ateşte Ağır ateşte bunu güzel ara ara sula, böyle cam bedenek suyunu doldurmayacaksın. Bak hiç suyu gözükmüyor bak. Bakın görüyor musun? Su yok. Koydum ama su yok. Böyle ağır ateşte az daha üstüne suları ağır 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 koya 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 ağır ateşte pişecek. Kıvamını zaten herkes anlar. Piştiğini bilir yavrum. Pişince görüşürüz. Hadi Allah'a emanet olun yavruları. Hadi, hadi öptüm. Açayım mı?
Aç.
Senden haber mi bekleyeceğim? Gördünüz mü yavrularım? Bak pişiyor ağır ağır bak. Suyu seli her şeyi iyice yavrum. Tıkır tıkır pişiyor bak bak bak. Bak bir yavrularım bak bir gördünüz mü? Aha. Hadi. Hadi bakayım. Aha da pişti bak yavrum. Aha da pişti dolmamız gördünüz mü? Hiç dağılan mağlan var mı bak. Hiç dağılmaz bak. Ağır ateşte azar azar suyunu koya koya pişirdim. Tamam mı kuzuları? Biliyorum yine canınızı istedem mi ben ne diyeyim, elden bir şey gelmiyor. Vallahi ağzımın da suyu aktı, aktı. Aa, ben biber dolmasına dayanabiliyor mu çocuğum? Sen bilmiyor musun babaannen ahlakını? Ama ne diyeyim? Yavrularımsız aha işte yiyeceğim. Yavrularımsız ben ne diyeyim ne işleyeyim? Oh, emeklerimiz de geldi. Oh, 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 oh. Vay oğlum da hizmet ediyor. Babaannesine oğlum da hizmet ediyor. Ben ne diyeyim ne işleyeyim? Size aha şimdi göstermelik ediyorum ama keşke hepiniz yanımda olaydınız. Şu Engin'e vermeyeyim sizin için. Siz yiyemiyorsunuz, Engin'e de yedirmiyorum. Hadi yavrum. Bismillahirrahmanirrahim. Bak şimdi şundan başlayayım bak. Anam. Ah yavrum ah. Elim dayanmıyor ki sıcak, bak bak bak. Görüyorsunuz mu biberimi yavrum? Görüyorsunuz mu biberimi? Ha. Bak böyle Müfide teyzeniz böyle seçti. Oğlum sıcak yiyemiyorum. Anam.